Konserimizin birinci bölümü yine Hüseyni makamındaki eserlerle devam ediyor. Saadettin Kaynak'ın sözlerini ve bestesini yazdığı bu eser musikimizin temel eserlerinden de bir tanesi. Burada isterseniz şefimiz, müzik direktörümüz Necmettin AKBEN eserle ilgili söyleyeceklerine kulak verelim. Solistimiz Ceyhan Karagöz seslendirecek Yanık Ömer.
Tabii komutan çok heyecanlı. Günlerden beri hazırlandı bu esere. Madalyalarını falan da taktı geldi. Şimdi efendim şöyle ki tabii yine devletin sanatçısı olarak bunlara çok önem veriyoruz. Gittiğimiz her konserde bunları kısa kısa anlatmaya çalışıyoruz. Yani elbette ki buradan ayrılırken biraz da işin kültürünü size aktarmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum doğru mu yapıyoruz? Yani bu çok önemli. Yani en azından 3-5 şarkının hikayesini de cebimize koyarak gitmek her şeyden önce kültürümüz adına çok önemli. Çok önemli. Efendim Yanık Ömer nereden geldi, nasıl oldu? Yanık Ömer bestekarı ki bunu söylememde hiçbir beis yok. Saadettin Kaynak Karadeniz'imizin yetiştirdiği Türk musikisinin 20. yüzyıl Türk musikisinin bir numaralı bestekarı. Saadettin Kaynak Kurtuluş Savaşı döneminde de yedek subaylığını Güneydoğu'da yaptı. Haliyle o savaş dönemini çok iyi bilir. Terhis olduktan sonra İstanbul'da Sultanahmet Camii, ilahiyat mezunudur aynı zamanda. Sultanahmet Camisi'nin imamı. Ama ve lakin şöyle bir imam. Namazını kıldırır. Ondan sonra kostümünü giyer, papyonunu takar, define elini alır, dosdoğru musiki meclislerinde. Böyle bir bestekar. Ki birçok esere hem yazdı hem besteledi. Güfte olarak da söylüyorum. Bu eser de onlardan bir tanesi. Buradaki Ömer, Saadettin Kaynak'ın oğlu Ömer Feyyaz. Bir gün anne ütü yaparken ütü masadan düşer, Ömer Feyyaz'ın boynuna isabet eder ve boynu yanar. Tabii çocuk çok acı içerisinde. Akşam Saadettin Kaynak eve gelir. Ömer'i kucağına alır. Yanık Ömer'im benim. Hı? Hala ağlıyor musun çocuk çünkü ızdırap içinde. Yanık Ömer'im diye Ömer'i sarar sarmalar. Teskin etmeye çalışır. Tabii Kurtuluş Savaşı'nın içerisinde de askerlikle yaptığı için oradaki aşamaları ne olduğunu ne bittiğini biliyor. Bu çerçevede bu güfteyi yazdı. Bu güfte kendisine ait ve Yani oğlu için yapmış değil ama oğlu bir vesile oldu, Yanık Ömer. Bu eseri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün huzurunda okudu. Tabii Ulu Önderimiz bu eseri dinledikten sonra tabii ilk kez kim okudu? Onu da söyleyeyim, Safiye Ayla okudu. Tabii onu da ifade edelim. Allah'a şükür Safiye ablayla bizim birlikte program yapma onuruna da eriştik. Birlikte programda okuduk beraber. Şimdi Safiye Ayla bunu Atatürk'ün huzurunda okuduktan sonra Atatürk'ün söylediği şu: sen bu eseri dünyanın neresinde okursan oku bu eser ilgi görür. Çünkü Kurtuluş mücadelesinin hikayesidir bu aynı zamanda. Ki dinlediğinizde hak vereceksiniz. Gerçekten çok anlamlı ve güzel bir eser. Bu çerçevede bir kez daha şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Ayrıca Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Saadettin Kaynak'a da saygı ve minnetle anıyoruz. Bu eseri dinlerken o şeyle dinlersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Sağ olun, var olun.